Kurulduğumuz günden beri e, ağırlıklı olarak tabii üniversitelerde biz bu çalışmayı yapıyoruz. Çünkü e, bizde iş arayan kurumların birinci arayış profili şu an için, bugün için bu. Gittikçe burada mavi yakaya ve farklı pozisyonlara bir kayış var ama çoğunluğu halen üniversite mezunu arıyor kurumların. Bizim üzerimizden arayışın önemli bir kısmı. Çünkü beyaz yaka pozisyonlarının ağırlıklı arandığı bir e, siteyiz. E, online'da da genelde beyaz yaka şu an aranıyor. E, onun için de üniversiteler bizim için hedef kitlede bir numaralı hedef kitle. Yani liselere de odaklanmaya çalışıyoruz ama bir numaralı hedef kitle kurulduğumuz günden beri üniversiteler oldu. Maalesef burada çok büyük bir eksiklik var ama. O eksiklik de şöyle ve biz o eksikliği doldurmak için uğraşıyoruz ama bizim oradaki tabii eforumuz bir yere kadar yeterli olabiliyor. O eksiklik de çok basit bir eksiklik. Bugün üniversitelerde maalesef hiçbir üniversitede yani varsa da çok ender birkaç üniversitede çok güzel girişimler var ama genele yine vurduğumuzda e, kariyer e, yani kariyer iş arama süreciyle ilgili üniversitelerde hiçbir eğitim verilmiyor öğrencilere.
Çok ciddi bir sorun.
Bugün özgeçmiş oluşturmayı, mülakatte ne diyeceğini, mülakatte nasıl gireceğini, nasıl bir bu konuda hiçbir eğitim yok.
Nasıl el sıkışacak, nasıl gözünün içine bakacak ki onlar.
Ee, yani onları ya o kesinlikle yok.
Evet.
Ve ben e, bunu nasıl gözlemliyoruz biz? Birçok üniversiteyle gidiyoruz, ziyaret ediyoruz. Ve buralarda birebir bunu anlatıyoruz biz. Kariyer.net'i anlatmıyoruz biz evet. öğrencilere. Biz C V'yi anlatıyoruz, mülakatı anlatıyoruz. Ben e, ilk iş arayış sürecimi ben yurt dışında geçirdim. E, master yaptığım program, e, master programını yaptığım üniversitenin kariyer servisi, kariyer merkezi vardı üniversitenin.
Bütün Amerika'da üniversitelerde bu arada, ki ben Amerika'da uzun yıllar bulundum.
Kariyer
Bütün Amerika'daki bütün üniversitelerde ufaklı büyüklü kariyer merkezi var.
kariyer merkezi
İngiltere'de aynı şey, kariyer merkezi olmayan bir üniversite Amerika'da bulmanız mümkün değildir.
mümkünatı yok.
Bulursanız da lütfen bize tweet atın. <laughs> Yani biz de duyuralım. Çünkü kariyer merkezi demek onlar için üniversitenin en önemli prestiji demek.
Tabii.
Hatta bazı prime üniversiteler Amerika'da e, kariyer merkezleriyle kendini tanıtıyorlar. Yani şöyle tanıtıyorlar. İşte diyorlar ki bizim kariyer merkezimizde bakın oran şu, iş bulma oranı bu. Şu kadar sektöre şu kadar iş eleman sağlıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Esasında bu konuyu konuşacağız fakat süremiz doldu.
Hı hı.
Ee, ve yönetmenimiz dedi ki artık dedi programımızın sonuna geldik ve programı e,
Çok komik bir tweet var. Yine Ferhat Şenol bu akşam bizi yalnız bırakmadı.
tamam o zaman çok kısa çünkü programımız e, süresi bitti.
Tamam. Bu, bu, akş- bu akşam aynı anda bir sürü diziler var e, biliyorsunuz televizyon kanallarında.
Evet.
Demiş ki girişimciler bu diziler yerine kesinlikle bu programı takip etmeli diye.
Evet, evet. <laughs> Ee, e, süremizi oldukça aştık. E, fakat e, konuklar böyle güzel, konu da böyle renkli ve izleyiciler de böyle katılımcı olunca süreyi aşmamak mümkün değil. Ben ilk önce sevgili Yusuf Azoz'a çok teşekkür etmek istiyorum. Kariyer nokta net Genel Müdürü programımıza katıldığı için çok renk kattığınız programımızda sizi tanımak hakikaten e, bizim için çok keyifli oldu.
Teşekkür ederim.
E, tekrar teşekkür ediyoruz. E, Bütün emeğiniz için ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili Vural Çavuşoğlu, çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bize ayrı bir renk getirdin. Ve tabii Ömer Nart'a da çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Girişimlerinden dolayı inşallah onları daha sık görürüz.
İnşallah.
Ee, fakat bir programımızın daha sonuna geldik. Ee, programımızın süresi yetmedi. <laughs> O yüzden daha konuşacak çok şeyimiz vardı. İnşallah başka sefere diyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. İyi günler efendim.